Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatını beğendiniz mi? Siz aşağıda yazmaya başlayın. Ben ilk haftadan neler çıkardık onlarla ilgili görüşlerimi söyleyeceğim. Birazcık geç oldu ama araya derbi falan girdi. O yüzden karmaşıktı her şey. Daha sakin sakin değerlendireyim istedim. Şimdi ilk olarak zaten Şampiyonlar Ligi'nin bize neler önerdiğine bakmamız gerekiyor. Daha fazla büyük maç, daha fazla para. Yani özellikle büyük takımların birbirleriyle daha fazla oynayacağı ve daha fazla para kazanacakları bir ortam hazırlamak istemişlerdi. E burada ne oldu? Daha fazla para çok da kazanılamadı gibi. Yani en az yüzde otuz üç ve tahmini olarak yüzde elli civarında bir gelir artışı bekliyordu UEFA. Ancak geçtiğimiz sezonun sonlarına doğru açıklanan gelir dağılımına göre sadece yüzde yirmi beşlik bir artıya geçebildi UEFA. Dolayısıyla Şampiyonlar Ligi'ne yani gelirleri sadece yüzde yirmi beş arttı ki artan gelirlere baktığımız zaman aslında iki nokta sekiz milyon euro olan galibiyet primi iki nokta bir milyon euroya düştü. Çünkü maç sayısı altıdan sekize çıkmış oldu ve aslında galibiyete, beraberliğe verilen ödül değişmemiş oldu. Onun haricinde ödüller nerede değişti? Katılım ücreti arttı, yayın gelirleri arttı. Birazcık da ilerleyen turlarda gelen primler çok azıcık da olsa artmış oldu ve aslında genel çerçeveye baktığımızda yayın geliri dışında, yani direkt ülkenizden size gelecek olan para dışında çok da net bir artış olmadı. Oradan olan artış da üç beş milyon euro diyebiliriz takım başına. Dolayısıyla inanılmaz bir artış sağlanamadı. Bununla birlikte toplamda sekiz maç haftası olması, yani maç sayısının artması heyecan getirecekti. Ancak benim ilk haftadan gördüğüm şöyle bir şey oldu. İlk hafta özellikle Şampiyonlar Ligi'ne ayrılmış ve üç güne yayılmış bir Şampiyonlar Ligi fikstürü vardı. Diğer haftalarda biliyorsunuz sadece iki güne yayılacak. Bir de son hafta bütün maçlar aynı anda oynanacağı için aynı gün aynı saatte olacak tabii ki. Ama burada gördüğümüz üç gün boyunca altışar maç vardı ve bu altışar maçı da aslında on dokuz kırk beş seansı ve yirmi iki seansı olarak güzel bir şekilde bölmüşler. Hem on dokuz kırk beşte bir maç izleyip hem de yirmi ikide bir maç izleyebiliyorduk aynı anda ki güzel maçlar da vardı. Şimdi City, Inter kağıt üstünde çok güzel bir maçtı. Milan, Liverpool aynı şekilde. Onun haricinde Atletico Leipzig, Atalanta, Arsenal gibi maçlar da vardı. İstediğiniz seçip izleyebiliyordunuz. Tabii bizim burada temsilcimiz olan bir takım olmadığı için özellikle bu büyük maçlara sıkışıp kaldık. Çünkü bir temsilcimiz olsaydı o gün komple sadece temsilcimizin maçını konuşabilirdik. Bunu büyük ülkeler daha fazla yaşamış oldu. Örneğin İngiltere'den dört takım, İtalya'dan beş takım, Almanya'dan beş takım olduğu için bu takımların, yani bu ülkedeki temsilcilerin konuşmaları daha kolay oldu. Bizde ise açıkçası ben yayınlarda gördüğüm kadarıyla o kadar fazla ilgi olmadı. Zaten biliyorsunuz maçlar on iki gibi bitiyor. Okulu olan arkadaşlarımız da çok fazla izleyemiyor. Belki sabah sonradan izliyor ya da takip ediyor, bilmiyorum. Ama genel olarak çok da o kadar fazla maçın takip edilemediği bir ortam oldu. Tabii benim gördüğüm eleştiriler arasında işte maç sayısının artmasına bir tepki var ama şöyle baktığımız zaman zaten grup aşamasında yine toplamda on altı tane maç oluyordu her hafta. Bu sefer on sekiz maç oldu. Yani inanılmaz bir artış yok burada. Bizi zorlayacak bir artış yok. Aksine daha güzel maçlar var. Ama şimdi her gün bir tane büyük maç, iki tane büyük maç izlemek birazcık zorladı beni açıkçası ve bir anlamda özellikle ilk günkü heyecandan sonra Bayern'in dokuz attığı maç falan filan, onların heyecanından sonra ikinci güne, üçüncü güne doğru gelirken gitgide o hype düşmeye başladı ve Benim de ilgim açıkçası heyecanım azalmaya başladı. Tabi burada yayıncı ile ilgili bazı problemleri de konuşmuştuk. Yani onun da etkisi büyük ama genel olarak baktığımızda o beklenen heyecan çok da şey olmadı bence. Artış sağlamadı. Çünkü U E F A'nın anlaması gereken şey burada, yani esas sorun bence maç sayısı değil. Ya da bu lig aşamasında, grup aşamasında büyük takımların daha fazla karşılaşması değil. Tamam, Manchester City Inter maçını istediğiniz kadar yükseltebilirsiniz. Çok iyi maç, iki sene öncenin finali falan diyebilirsiniz. Ancak bu iki takım oynadığı zaman zaten hafta sonunda birinin Inter'in Milan'la, diğerinin de City'nin Arsenal'la maçı vardı ve bu iki takım o maçı o kadar da fazla ciddiye almadı. Yani tamam, çok güzel maç oldu. Taktik anlamda pozisyonların da bol oldu. İki tarafın da her an kazanabileceği bir maç oldu. Ona bir lafım yok. Ama bir anlamı yok. Bir vaat ettiği bir şey yok. Yani o maçın sonucu ya bir puan alınacak iki takım tarafından ya da bir üç puan alacak. E bunun genel marjinal katkısı ne olacak diye baktığımız zaman yani sekiz maçın sonunda toplam yirmi dört puan üzerinden burada iki puan kaybetmek, ki güçlü bir takıma karşı iki puan kaybetmek iki takım da yaralamaz. Buradan geriye kalan yedi maçın hepsini kazanabilecek güçte takımlar bunlar. Özellikle City tarafında söylüyorum. O yüzden gerçekten buradaki esas sorunun maç sayısı ya da büyüklerin birbiriyle oynamasından ziyade maçın önemi olduğunu düşünüyorum. Zaten en çok endişemiz olan konulardan bir tanesi şuydu. Yani büyük takımları çok fazla birbirleriyle kapıştırırsanız bir noktada bu maçların bir önemi kalmaz diyorduk. Çünkü insanlar o büyük maçların ender olmasıyla daha önemli hissediyor. Yani o, o maç denk geldiği zaman o maça hazırlanıyor, hazır hissediyor. Ama bizde zaten hazırlanacak bir süreç de olmadı. Çünkü salı günü öyle maçlar izledik ki çarşamba günkü maçların bir önemi kalmadı benim gözümde. O Bayern'in dokuz ikilik maçından sonraki bir büyük bir küçük takımın oynadığı maç, iki tane büyük takımın oynadığı maç da değil. O maç olduktan sonra benim aklım orada kaldı. Çoğumuzun aklı o maçta kaldı belki de ve o gün, ertesi gün City Inter maçında hala ben toparlanamamıştım açıkçası. Yani hala o dünkü maçın etkisindeyim. Önceki günkü maçın etkisindeydim. Ve bunu çok fazla yaşayacağız gibi geliyor. Özellikle iki güne yayılacağı için normal dönemde. iki günde toplamda on sekiz maç, dokuzar maç olacak yani. dokuz maç salı günü, dokuz maç çarşamba günü olacak ve o kadar da takip etmesi kolay olmayacak. Aynı zamanda bizim temsilcilerimizin salı ya da çarşamba günü maçları da olacak. Öyle olduğu zaman zaten biz kendi temsilcilerimize odaklanacağız ve Şampiyonlar Ligi lig aşaması bizim için çok da bir şey ifade etmemeye başlayacak. Dediğim gibi burada dipnot düşmem gerekiyor. Bizim temsilcimiz olmadığı için böyle. Aynı zamanda maçın öneminden de bahsettik. Yani lig aşamasında Manchester City ile Real Madrid'in karşılaşması iki takım için de çok fazla bir şey ifade etmeyecekken, yani normal ligde de zaten sezon başındaki maçlar çok fazla bir şey ifade etmiyor biliyorsun. Son haftalara doğru artıyor. Belki Aralık'tan sonraki son üç maç, Aralık ortasında oynanacak maç ve Ocak ayında oynanacak iki maç çok daha fazla şey ifade edecek olabilir. Orada da fikstürlerin nasıl geleceği önemli. Yani şimdi City son maçını e, yanlış hatırlamıyorsam Slovan Bratislava ile oynuyor. Yani City için <laughs> yine çok fazla bir önemi olmayan yedekleriyle kazanabileceği bir maç olacak. Dolayısıyla o maçın da aslında yine bir önemi olmayacak. Burada en güzel maçları en sona koyabilmiş olsalardı tabii ki daha güzel gözükürdü kağıt üstünde. Ama onu da yapmaları mümkün değil. Çünkü sonuçta birinci torba birinci torba hepsi birbiriyle oynayamaz aynı anda.
Dolayısıyla burada ben maçın öneminin daha önemli olduğunu, bizim ilgimizi çeken tarafta olduğunu düşünüyorum. Bir eleme maçı olmadığı sürece, lig aşaması şeklinde olduğu sürece, yani sürekli bu maçların telafisi olduğu sürece, yani son iki üç maça kadar telafisi olacak bu maçların, bu devam ettiği sürece ki ilk yirmi dörde girseniz bile hala telafisi var. Yani diyelim ki City üzerinden devam edelim. City Inter'le berabere kaldı. Geriye kalan önümüzdeki üç maçın ikisini kaybetti, birini kazandı. Hala kötü gidiyor tamam ama hala son ana kadar ilk yirmi dört takıma girme ihtimali var. Ve ola ki hani son iki üç maçta artık çok kötü gidiyor. Hala böyle üç puanda falan, son üç maçın üçünü de kazanıp on iki puana çıkarak bir anda on beşinci on altıncı bitirebilir. Hatta üç maçı kazanarak dokuz puanla bile <laughs> sadece e, ilk yirmi dörde girebilir ve City olduğu için ilk yirmi dörde girip de oradan playoff turu, son on altı turu diye devam edebilir. Yani Şampiyonlar Ligi'nin lig aşaması belki de gruplardan bile önemsiz oldu. E, tabii bunu zaman gösterecek. Gruplarda da çünkü şöyle bir şey oluyordu. City örneğinden devam ediyorum. İlk dört maçı kazanıyordu. Son iki maça yedek kadroyla çıkıyordu Guardiola. Özellikle lig fikstürüne göre ayarlamalar yapılıyordu. Böyle bir durum var. Tabii bir yandan oyuncuların maç sayısının artmasına yönelik bayağı bir tepkisi var biliyorsunuz. Özellikle birkaç oyuncu, oyuncuların da kendi arasında bunu konuşmaya başladığı ve yakında bir grev konusu olabileceğini de söylüyorlar. Buna dair bir uzun video ana kanalda düşünüyorum. Vaktim olursa özellikle yapmak istediğim ve eğilmek istediğim bir konu. Bence ilgi çekici de bir konu. Çünkü oyunculara asla sorulmadan FIFA, UEFA gibi kurumlar kendi kendine bu maçları eklemeye karar veriyor. Ve diyor ki siz işte yerel kupalarınızdaki maçları azaltın. Mesela bu sene F A Kupası'nda şöyle bir şey oldu. Normalde maçların berabere bitmesi durumunda ikinci maç oynanırdı. Çünkü F A Kupası'nın geleneğinde bu var. Dolayısıyla ikinci maç özellikle daha küçük takımların kendi evinde oynamasına da avantaj sağlıyordu ve oradan da ekstra bir bilet geliri falan oluyordu. Ama şimdi City mesela gitti Coventry Town'la berabere kaldı F A Kupası beşinci tur maçında. Bu maçın tekrarı olmayacak, direkt uzatmaya gidecek ve tek maç üzerinden bitmiş olacak. Dolayısıyla burada daha fazla maç sayısı oynanmasının önüne geçmiş bir şekilde hani F A ve UEFA, e, sadece şey üzerinden gidiyorum burada. Bizdeki Türkiye Kupası formatının değişmesinin en büyük sebeplerinden biri de bu aslında. Ama bir yandan da Şampiyonlar Ligi'ne daha rekabetçi olan maç sayısı artıyor. Yani en üst düzey oyuncuların, yani mesela Bernardo Silva üzerinden gidelim. Bernardo Silva Manchester City'de neredeyse bütün maçlarda oynayacak bir oyuncu. Bir aksilik olmadığı sürece. E bu oyuncu Şampiyonlar Ligi'nde sekiz maçta da oynatmak isteyeceğiniz bir oyuncu. Yani siz bir yandan UEFA olarak daha zor maçların arttığını söylüyorsunuz. Ama oyuncu sağlığına yönelik bir şey de değişmemiş oluyor. Yani sadece Şampiyonlar Ligi örneğinden gidersek grup aşamasında oynanan maç sayısının yüzde otuz üç artmış olması çok yüksek bir rakam aslında. O şekilde bakarsanız. Toplam maç sayısı üzerinden giderseniz de on üç maçta finale çıkabiliyorken bu sayı on yediye çıkabiliyor ki bu da az bir oran değil. Çünkü bu da yüzde otuzluk bir farka tekabül ediyor. Yani dokuz ila yirmi dört arasında bitirip finale giden bir takım Toplam maç sayısı anlamında yüzde otuz daha fazla maça çıkmış oluyor. Hem lig aşamasındaki hem de playoff turundaki fazladan oynadığı ikişer maçla birlikte. Bu da oyuncu sağlığı açısından gerçekten hani az gözüken ama sıkıntı şeylerden biri. Çünkü milli aralar da azalmıyor. Hatta üzerine Kulüpler Dünya Kupası gibi enteresan bir şey de geldi bu sezonun sonuna. Neyse, onları zaten dediğim gibi uzun videoda ayrıca konuşuruz. O yüzden ana kanala da bu kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Genel olarak Şampiyonlar Ligi şu anda birazcık daha bekleyip görmemiz gereken bir formatta gibi düşünüyorum. Hepsini birlikte göreceğiz. Görüşmek üzere.